Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kıymetli çocuklar, kıymetli kardeşlerim. Birinci dersi yaptık elhamdülillah. Şimdi ikinci dersimize başlıyoruz. İlk beş sorumuzu hatırlatmak istiyorum. Yazmış olduğunuz ilk beş soru neydi? Kimin kuluyuz? Cevap Allahu Teala'nın. İkinci sorumuz neydi? Kimin ümmetiyiz? Cevap Hz. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin. Üçüncü soru bizi kim yarattı? Allahu Teala yarattı. Dördüncü sorumuz Allah kaçtır? Allah birdir. Beşinci sorumuz Allahu Teala nerededir? Nerededir Allahu Teala? Mekandan münezzehtir. Önümüzde değildir, arkamızda değildir, sağımızda değildir, solumuzda değildir, yukarıda değildir, aşağıda değildir. Nerededir? Allah için mekan yoktur. Cevabını vereceğiz. Evet şimdi yazıyoruz. Kardeşlerim altıncı soru. İnşallah bu beşi ezberlediniz. Şimdi ikinci beşi veriyorum. Altıncı sorumuz en çok kimleri sevmeliyiz? En çok kimleri sevmeliyiz? Belki şimdi çocuklar diyecek ki annemi babamı diyecek ya da dedemiz diyecek ya da kardeşimi diyecek. Evet onları da seveceğiz ama en çok kimleri sevmeliyizin cevabı Allah ve Resulünü sevmeliyiz. En çok Onları sevmeliyiz. Ondan sonra anne babamız gelir, kardeşimiz gelir, dedemiz gelir ama birinci sırada kim olacak? Allah ve Rasulü olacak kıymetli kardeşlerim. Müslümansak, Müslümanız öyle olması lazım. Yedinci soru Peygamber Efendimizin adı ne? Peygamber Efendimizin ismi ya da Peygamber Efendimizin ismi iki nokta üst üste Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Sekizinci soruyu yazıyoruz. Sekizinci soru. Peygamber Efendimizin annesinin ismi. Peygamber Efendimizin annesinin ismi. Cevap veriyorum. Amine Hatun. Amine Hatun. Dokuzuncu soru. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin babasının ismi Abdullah. Abdullah yazıyoruz. Onuncu soru. Peygamber Efendimizin dedesinin ismi Abdul Muttalib. Evet sorular artıyor. 10 oldu. Bir dahaki derse 15 olacak, 20 olacak, 50 olacak, 100 olacak. Böylelikle soru cevapla dinimizi kolay bir şekilde öğreneceğiz. Yani sıkmadan, severek öğretmeye çalışacağız inşallah. Bugünün kıssasına gelince İmam-ı Azam Efendimiz'den bir kıssa anlatmak istiyorum. Yine Allahu Teala'yı, Allah'ın varlığının delillerini ispat eden bir kıssa. Tüm çocuklarımız, tüm gençlerimiz bu kıssayı iyi dinlesinler. Eskiden bazı filozoflar Allah yok diyorlar. Allah yok diyorlar. Bunun içinde deliller ortaya çıkarıyorlar. Şimdi de Allah'a inanmayanlar var yani. Allah yok haşa. Biz Allah'a inanıyoruz. Biz Müslümanız. Peygambere inanıyoruz. Eskiden padişahlar böyle olan filozoflarla alimleri karşılaştırırlarmış. Öyle ya delilim var diyor ya. İslam alimini de getiriyor. Hani bunun delilini ne yap? Çürüt. Hak geldi batıl. Zahil oldu. İslam haksa bunu delillerle çürüt diyorlar. Zamanın birinde bir filozof aynı bu iddiayla padişaha geliyor. İşte padişah da İmam-ı Azam Efendimiz'i çağırıyor. Ve halkı da topluyor halkı. insanlar da geliyor denilen saatten biraz geç saatte geliyor İmam-ı Azam Efendimiz. Yani diyelim ki saat 11'de olacakken 12'de geliyor. Tabi padişah da biraz kızıyor. Diyor ki İmam-ı Azam'a niye denilen saatte gelmedin ki diyor buraya. Bak bu kadar insan bekliyor hem bu adama mahcup olduk falan. Derken İmam-ı Azam Efendimiz şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki efendim biliyorsunuz ki benim evim diyor nehrin karşısında. Hani demek ki bir nehir akıyor karşısında. Evet biliyorum. E efendim geldim nehrin kenarına geldim. E nasıl geçeceğim karşıya? Bir şey yok geçecek. Bekledim diyor orada. Derken diyor yukarıdan aşağı bir tane ağaç düşmüş kütük geldi diyor benim önümde durdu diyor. Bak şimdi. Sonra bir tane kütük daha geldi onun yanına bitişti diyor. Üçüncü kütük geldi onun yanına bitişti yapıştılar diyor birbirine. Ben de onun üstüne bindim sal yaptım. Onunla geçtim. Ondan bekledim yani ondan geç kaldım. Filozof diyor ki beni bu adamla mı diyor <laughs> tartıştıracaksınız. Bu adamda akıl yok diyor ya. Bunun dedikleri doğru mu diyor ya. Şimdi İmam-ı Azam onun o filozofun ne diyeceğini biliyor yani. Allah yoktur diyor yani. Diyor ki İmam-ı Azam şimdi onun deli, ispatı ne, neye, niye geldi filozof? Niye? Derdi ne? Allah yoktur diyecek. Gerçi o bu anlattığı şeyle ona şey veriyor, cevap verecek. Diyor ki adama filozofa, ey felance diyor, sen diyor sudan üç tane kütüğün yan yana gelip birleşmesine aklın kesmiyor diyor, inanamıyorsun diyor. Böyle bir şey olur mu? Kendi başına sal oluşur mu? Peki bak bakalım şu kainata, bak bakalım şu dünyaya, yıldızlara, güneşe, aya, dağlara, denizlere. Bu kadar büyük sanat kendi kendine hiç olur mu? Üç tane kütüğün kendi kendine olmadığını sen inanıyorsun da bu kainat kendiliğinden olur mu? Diyor ve İmam-ı Azam 1-0 öne geçiyor. Doğru dememiş mi şimdi? Hani ona inanmıyorsun. E bu nasıl pekala kendiliğinden olsun? Allah yoksa nasıl oldu bu? Kendiliğinden oldu. Güneş kendiliğinden oldu. E üç tane kütüğe inanmıyorsun. Bu nasıl kendiliğinden olsun? Evet İmam-ı Azam kazandı. İkinci soruya geçelim. Filozof diyor ki şimdi kendi delillerini söylüyor. İşte ey insanlar diyor, halkta dinliyor ya. Siz şu ağacı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Siz efendim şu binayı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Siz padişahımızı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Allah'ı görüyor musunuz? Soruyorlar. E görmüyoruz Allah'ı. Yok ki göresiniz diyor. Öyle mi öyle? Cevap sırası İmam-ı Azam'a geçti. İmam-ı Azam Efendimiz dedi ki, siz şu çeşmeyi görüyor musunuz? görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Onun izinden gidiyor. Siz efendim şu tahtayı görüyor musunuz? Görüyoruz. Var ki görüyorsunuz. Siz filozofu göstererek, siz şu filozofun aklını görüyor musunuz? Görmüyoruz. Yok ki göresiniz. Yani hem cevap veriyor hem adamın akılsız olduğunu söylüyor. Ya senin görmediğin yok mudur? İnsanda akıl var mı var? Görebiliyor muyuz? Yani her görmediğimiz şey yok anlamına mı geliyor? Hayır. Mesela şu caminin içerisinde hava var değil mi? Gören var mı havayı? Yok. Görmüyoruz ama yok mu? Var. Oksijensiz kalsak ölürüz. Öyle değil mi? Sütün içerisinde tereyağı var. Gören var mı? Yok ama var. İçinde var. Yani o açıdan biz görmüyoruz demek yok anlamına gelmez. Çok güzel misaller. Ben bunu çocuklarla paylaşmak istedim. Bunu da Allah'ın varlığına delil olarak aklımızda kalsın inşallah. İkinci dersimizde bu olmuş olsun. Allah tesirini halketsin inşallah.